Mı? Oğlum bana donate atana kadar yazsana Google'a la. Ben PlayStation konsoldan çok anlayan biri. Ne oldu? Abone mod niye aldınız lan? Şş, niye aldınız? De bakayım. Bir de bakayım. Abonelerim selamun aleyküm. E, Mjolnir Tier bir ile abone olmuş. Oyuna geç dedikleri için mi? Damir on dördüncü ayını Prime denemiş. İnşallah böyle devam etmek nasip olur. Lan Damir sen de chatte büyüdün ha. Fatih Serdar K R T S yüz bit. Oğlum Noobstar'da beni geçen gün ne yordular ya. Arkadaş bak size Noobstar anımı anlatıyorum. Dünkü. Ben uyanıyorum. Duşumu alıyorum. Giyiyorum siyah tişörtümü, pantolonumu, ayakkabımı. Çıkıyorum. Saat dörtte stüdyoya gidiyorum. Stüdyoya gittiğim andan itibaren kollarımı açıyorum bütün yarışmacılara. Diyorum ki gelin. Gelin beni sömürün oğlum. Arkadaş bunu ben Limon Tayfa'ya söyledim de diğer yarışmacıların sömüreceğini bilmiyordum.
Elraenn Elraenn.
<laughs> Sömürmekten kastım yani esprivari söylüyorum. Arkadaş ekmek kuyruğu gibi kuyruk oluyorlar bazen. Sıra sıra böyle alıp mesai al geliyor böyle. Abi şu benim içeriğim var. Sence böyle olur mu? İşte konuşuyoruz üzerine. Arkadan şu konu dönüyor. Hepsi için söylemiyorum. Bu arada sevdiğimden anlatıyorum. Çok hoşuma gidiyor bu. Peki abi yayınımın içeriğimin bir noktasında olur musun diyor. Ya tabii oluruz oğlum. Jüriyiz biz yani. Ee, tabii geyik yapıyorum orada. Diyorum ki Limon Tayfa'dan değilsin bilmem ne değilsin. Yani dörtten gece bire kadar zaten fark ediyorsunuzdur. Ben sonlara doğru böyle ee, bitiyorum. Çok yoruluyorum. Ayakta dur, onunla uğraş, bununla uğraş derken ama o kadar keyifli bir şey ki yardımcı oluyor olabilmek. Ee, ama pilim altı saat sonra falan bitiyor.
İyi yayınlar.
Yani pilimin bitmemesi için yayında benim sekizde oraya gidip on ikide kapatışa girmem lazım. Ama şeyi çok hoşuma gidiyor yani benim zamanımda öyle bir şey yoktu çünkü. Ee, herkes kendi başınaydı. Şimdi en azından böyle ben onu kapatmaya çalışıyorum işte. Konuşayım, yardımcı olayım. Bir içeriğin ne kadar... Hep bir de kendi tarzımla anlatıyorum. Doğru mu yapıyorum bilmiyorum da bu arada. Yani mesela çok cringe bir hareket var. İçerik güzel ama içeride bir şey chat tarafından cringe algılanabilir bir şeyse onu engelliyorum. Ama belki de diyorum ki acaba kendi haline mi bırakmam lazım? Kendi mi yaşamalı onu? O tip konularda biraz tecrübesizliğim demeyeyim de hani bir soru işaretim var. Yok bu arada diğer jüriler de aslan gibi herkesle ilgileniyorlar. Yalan yok. Bunu ben ekstrem bir şey yapıyorum diye söylemedim. Benim huyum bu yani. Ben Noobstar birde de, Hog'da da beni genelde araba kullanırken görürsünüz. Alışverişi yapan tayfadan, evi temizleyen, düzenleyen tayfadan. İşte koşturan, koşturmayı seviyorum ben ya.
Yok yok abi öyle bir şey yok. Mete, Efe Gil falan onların hepsi çok ilgileniyorlar. Ama herkesin bir hayat programı var. İşte yani ben dörtte geliyorum diye bu işi daha iyi yapıyorum demek değil yani. Ben öyle bir kendime çizelge yaptım, ona uyuyorum. Yoksa oraya dörtte gitme zorunluluğu yok. Hele de canlı hissettiriyor, doğru. Ya yoruluyorum ama tatlı bir yorgunluk oluyor böyle. Ali hakkında ne düşünüyorsun? Vallahi Ali, çok açık söyleyeceğim. Ali ya kendini fırlatır ya batırır. Çok net. Onu yüzüne de söyledim. Ama dün böyle kendi e, bireysel şovunda yanında beni istemesi e, beni çok onur etti. Yani yanımda olmam, yanımda olur musun abi dedi. Orada böyle benim tüylerim diken diken oldu. Ve amacı inanın şey değildi yani. Hani yayınımda Elraen gözüksün falan değildi. Gerçekten eli ayağı titriyordu çocuğun ve o chat'in ilk başlarda ağırlıklı olarak yaptığı net linçten dolayı olabilir. Haklı haksızdır. Onları tartışmıyorum. Bunlar bana e, şey değil. E, hoş olmaz yani. Onu programda eleştirmem lazım. O linç tabii onu etkilemiş. on sekiz yaşında arkadaşlar. on sekiz yaşında bir genç, heyecanlı, bir şeyler yapmaya çalışıyor. Evet, fevri tavırları var ama bu demek değildir ki o insan kötü veya yayıncı olamaz veya toparlayamaz. Zaten amacımız bu abi. Yani Ali gibi biri de harmanlanabilir. Ee, çok pasif, çok sakin biri de canlandırılabilir. Benim bakış açım bu. Ali de benim için bir challenge. Diğerleri de bir challenge. Ee, yayıncılık öğretilemez bir şey ama yol gösterilebilir bir şey. Ee, Airsoft üstadı oldun. Yok estağfurullah. Benim niş- nişanım her zaman iyidir yani. Çocukluğumdan beri öyle. Ben hep kırmalı tüfekler, silahlar, avlar, mavlar derken zaten bir şekilde. J T G'de favori yarışmacım var mı?
Sabos.
Şu an birinci, evet içimde var. Yani bu diğerleri olamaz diye değil ama böyle bakış açısı ve ya o kadar kritik bir şey ki arkadaşlar bu. Çok önde durmak, çok kendini anlatmaya çalışmak ve her şeye atlamak kişinin e, kendini bitirmesine de vesile olabilir.
İyi yayınlar abim Elraenn.
Ortada durmak hep iyidir, hep söylüyorum. E, ortamı iyi kesmek, iyi analiz etmek, iyi dinlemek, sürekli öne atlamak tehlikelidir. Sürekli geride kalmak tehlikelidir. E, ayarına göre hareket edeceksin. Ben buna bakıyorum. on beş yarışmacı da orada. Hepsi pırlanta gibi insanlar. Hepsi güzel insanlar. Demetciğim hoş geldin. E, o yüzden de bekleyeceğiz, göreceğiz. Tek kötü şey cumartesi günü birinin elenmesi lazım. O biraz üzücü. Nasıl eleyeceğiz bilmiyorum yani. Evet ama şeyi farkındasınız değil mi? on beşi de birbirinden farklı. on beşi de farklı kafalarda. O bütünlüğü çok seviyorum. Zıp çıktısı da var. Alfası da var. Tatlısı da var. Herkes var yani. Çok değişik bir ortam oldu. Çok güzel oldu ya.
Ama Noobstar'a alınmayan arkadaşların birkaçı kendi yayınlarında bize kadar küfür etme e, haysiyetsizliğinde bulunmuş. E, bu bir yarışma. Orada biz seçmek için konumlandırılmışız. E, o hak bize verilmiş. Sen de bu hakkı bilerek, <clears throat> konsepti bilerek başvurmuşsun ve binlerce kişinin arasından son on beşlere girebilme şansını yakalamışsın. Ve son adımda da seçilememişsin. Ee, bu açıkçası kimseye düşmez. Şunları aldılar da bunu almadılar. Kendileri için söyler. Ben bir yarışmaya alınmasam çıkıp da böyle e, abi bunu aldılar beni almak varken diye söylemek zaten iyi ki onları almadığımızın net göstergesidir. Bu tip dramalara girmeyin. Ee, hiçbir şekilde size fayda sağlamaz. E, aksine baştan piminizi çekersiniz. Son yüzlükte elenen birçok kişi bana mesaj attı. Abi ne kadar üzüldüğünüzü gördük, ne kadar zorlandığınızı gördük. Diğer yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyoruz. Sen adamsın, sen cansın, izlemeye devam. Çete geliyorlar, destek oluyorlar. Doğru hareket, e, olgunluk budur. Yayında açıp küfür edip, madem küfür edeceğin bir kanal, küfür edeceğin jüriler, o zaman niye katıldın be yarram derler adama. Ee, böyle çirkefliklere gerek yok. Ee, hoş şeyler değil, koskoca insanlarsınız, ayıp. Kim olduğu falan önemli değil. Ben sadece illaki dinlerler benim konuşmamı. Ee, açık açık düşüncem budur. Öyle yok. Yani yemek yediğin kaba sıçma olayı artık burada zirve yapmaya başladı Twitch'te, garip bir ortam. Hani şey sanılıyor böyle, e, hakkım yendi küfür edeyim, hakkım yendi saldırayım. E, bu size bir şey sa- sağlamaz arkadaşlar. Olgunluk şudur, eyvallah. Ben bu konsepti bilerek geldim. Geçemedim. E, bir dahakine inşallah dersin. Efendiliğinle, adamlığınla, duruşunla imzanı atarsın, yoluna devam edersin. Ben o insanlara ben destek de atacaktım. Elimden geleni yapacaktım. Şimdi yapmak istemiyorum. Niye bana küfür eden birine ben destek atayım ki? Bir sürü insan varken. Öyle bir araya da bir sıkıştırayım dedim hislerimi. Razakov doksan bit yollamış. Parçaları tekil tekil hesaplığına çok uyguna geliyor abi. Sistem alabilecek arkadaşlar kesinlikle. Eyvallah Razakov'cum. Öyle yani, cidden öyle. Bunu aksi yani abi alıp almamak size ait. Araştırın, bakın. Dediğime geleceksiniz zaten. Odisnos'cum hoş geldin. Abi bir şey sormak istiyorum. Odamda bayağı bir karınca var. Masaya bir şey koysam anda doluşuyorlar. Ne yapmam lazım? Hiçbir şey yapamazsın. Ya abi birine sallayıp da prim kasma olayları bitti artık ya. Bitirdik abi onları. Onlar artık sevmiyoruz öyle şeyleri ya. Yapmasınlar abi, ne gerek var? Yani bir de belirli bir kitleye hitap etmiyorsun ki sen daha. Dur bir sakin. Yani alınmadın diye ne çirkeflik bu abi artık yani. Gönül iste hepsi, sen yüze kalmışsın. O kadar arada kaldık ki. Herkesin kendi artısı var. Son yüzdeki insanlar da eşittir bizim aldığımız on beşli gibi zaten.
Ne gerek var küfür etmeler bilmemler abi. De küfür edeceksen sen niye katıldın ki baştan? Bu nasıl bir egodur yani? Kimsin abi sen? Ben kimim? O kim? Yani bu iş raconu bu. Buna eyvallah çek devam et. Anlamıyorum insanları. Masaya sirke sürmek geçiriyor. Ya var limon, kekik, pudra, bilmem bir sürü yöntemi var karıncaları uzak tutmak için ama karınca yolunu değiştirir, başka yerden bir daha gelir. Ha kimi sövdüğü hiç önemli değil. Ben o insanlara söylüyorum. Sizi ne ya, ada insanları linçletmek gibi derdim yok.
Elraenn.
Birileri konuşmuş, küfür etmiş. Ee, diyorum ki yapmasınlar, gerek yok. Abi Grounded diye bu... Aa dur. Var var cepte onlar. Abi eskiden elimizde çok karınca oluyordu. Yazın ortaya çıkarlardı. Biz de onları çıkıyor makine çalanları şimdi çekmiş şu an istiyorum. Ya olabilir abi. Yeri geliyor ilaçlıyorsun da yani. Kedi mamasına mesela basıyorlar ya da köpek mamasına. E, o hayvana da zarar veriyor. Streamers Life'da bizim chat'i oyuna yayına bağlayabiliyor mu? Galiba bağlanmıyor. Bizim Türk yapımında vardı o. Tukan abi geçen yayın spam attığım için özür dilerim. Ne özür dilerim oğlum? Tukan abi onları siklet kafanı hiçbir şey yok. Ben kafamı takmam abi böyle şeylere. Neyine takacağım? Ben sadece nacizane e, fikrimi söyledim. Hoş bir şey değil. E, işte zaten biz ekip içinde bunu duyduğumuzda şunu dedik. İyi ki almamışız.